In a moment of respect and hope, Fethullah Gülen received the prestigious Monje Peace Prize.
The East-West Institute presents its 2011 Peace Building Award to Mr. Fethullah Gülen.
İnsanlık bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de demokrasiye yönelmiştir. Türkiye'de bugüne kadar belli kesimler ancak demokrasinin ölçüsüyle yaşamışlardır. Onda birini almışlardır ve onda biriyle bugünlere kadar gelip ulaşmışlardır. Ben inanıyorum ki bundan sonra Türkiye'de de dünyanın başka yerlerinde de demokrasiden geriye dönmek mümkün olmayacaktır.
Müslüman terörist olamaz. Terörist Müslüman değildir.